Zor oldu ama eninde sonunda Elif Sinem'in okuluna geldim. Elif bana dirip karını vermedi, ben de bununla gelmek zorunda kaldım. Şimdi sıra geldi güvenliği atlatmaya. Bu okulda güvenlik çok sıkıymış. Elif Sinem'i kimseye vermiyorlar. Ne yapsam acaba? Bakalım güvenlik nerede? İşte orada. Yanına gideceğim. Motorunu kaçırdılar diyeceğim. O gidecek, ben de içeriye kaçacağım. Hadi bakalım. Sonra da Elif'in sınıfına gideriz. Merhaba güvenlik kardeş, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Şey, Elif Sinem bu okulda okuyor galiba.
Evet evet, içeride bu okulda okuyor.
Ee, ben çocuğumu kaydettirmeye geldim de içeri girebilir miyim?
Yalnız içerileri alamayız, üzgünüm.
Ay bayağı da sıkı güvenlik varmış. Ya güvenlik kardeş, şu arkadaki araba senin mi? Çekiyorlar galiba. Koş sen koş hadi. Oley be, güvenliği atlattık, şimdi içeriye girebiliriz. Elif Sinem'in sınıfına gideceğiz. Bütün okulu gezeceğiz Elif Sinem'le birlikte. Hadi bakalım birazcık uğraşalım şu Elif Sinem'le. Dirip karı da getirseydik şurada ne güzel sürerdik ya. Hadi bakalım Elif'i bulalım, sonra kaçıracağım Elif Sinem'i. Şimdi sıra geldi sınıfına girebilmeye. İçeride de güvenlik var. Hadi onu da atlatalım. İşte içerideki güvenliği de atlattık. Yukarı çıkalım hadi. Ay sonunda çıktık galiba Elif Sinem'in sınıfı bu katta. Burası çok renkli bir kat. Ne kadar güzel böyle ya. Acaba yoksa bu tarafta mı? Hadi gel bakalım. Nerede? Şu süslü kapı galiba Elif Sinem'in sınıfı. İşte buldum. Bakalım içeride mi? Önce penceresinden bakalım. Önce pencereden bakalım. Evet içeride. Şimdi onu nasıl kandıracağım ben ya? Tüh ya, şeker falan getirseydim. Ay bir yolunu bulmam lazım. Ay sonunda Elif Sinem'in okuluna yetiştim. Nerede bu kız? Aa hala sınıftan çıkmamış. Duyduğuma göre demir adam buraya geliyormuş. Nerede bakayım, geldi mi acaba? Aa görünürde yok. Buralarda da yok. Elif Sinem haber verip o gelmeden almam lazım. Elif Sinem burada mı? Hah, Elif Sinem burada. Elif, Elif, Elif anneciğim. Ya öyle koşarak geldim ki soluk soluğa kaldım.
Efendim?
Demir adam seni almaya gelmiş. Geldi mi, gördün mü?
Yo.
Aa nerede bu şaşkın?
Kapı açıldı, şey mavi bir şeyler görmemen gerek yok lan.
Buradan baktı da mı gitti?
Bilmiyorum, ben arkadaşımla oturuyorum.
Sen gördün yani birini burada.
Evet.
Elif sen burada duruyorsun, ben dışarıya bakıp geliyorum, tamam mı? Sakın çıkma dışarıya, sakın. Bakalım nereye saklandı bu demir adam? Acaba nereye saklandı bu demir adam? Şunun arkasına mı saklandı? Yoksa başka sınıflara mı girdi ya? Bakayım burada yok. Nerede acaba? Şu sınıfa mı girdi acaba? Ay onun işi belli olmaz. Elif Sinem'in çıkmasını burada bekleyip sonra Elif Sinem'i götürebilir. Ee, burada da yok. Ayak sesleri geliyor. İşte orada. İşte yakaladım, işte orada. Şöyle gidelim bakalım yanına. Demir adam, yakaladım seni. Ya nereden buldun beni ya? Nereden haberin oldu geldiğimden? Ben martıyla gelmiştim oysa ki. Arabanı da kaçıramadım. Anahtarı da saklamışsın zaten. Oldu canım, bir de arabamı alsaydın. Niye geldin sen bakayım? Ya ben buraya Elif Sinem'i kaçırmaya geldim. Bak doğruyu söylüyorum. Gerçekten şimdi Elif'i alıp o parka götürmeye geldim. Yalnız ben bu okulu çok sevdim ya.
Ben de bu okula yazılacağım. Elif Sinem'i de kaçıramadım. Kitap okumaya daldım. Çok güzel bir hikaye. Sen de okumak ister misin? Çok güzel bak. Neyse. Ay, hadi gel birlikte Elif Sinem'i alalım. Ben Martı'yla götürürüm. Sen arabanla git, tamam mı? Hayır, sana mı güveneceğim? Bir de gelmiş İngilizce sokağında oturuyor. Şuna bak. Evet ya, ben bu okulu çok sevdim. Ben de yazılacağım bu okula. Seni almazlar şaşkın. Neyse bak, müsaade ediyorum Elif Sinem'in sınıfına girmesine. Ama Elif Sinem'i sana veremem, anlaştık mı? Gel çantasını taşıtacağım sana, gel. Bak Elif Sinem'in sınıfı burası. Sen, sen burada bekle, ben Elif Sinem'e haber vereceğim, tamam mı? Elif Sinem! Demir adamı yakaladım anneciğim. Bak geldi arkamda. Elif Sinem ben geldim kız, seni almaya geldim. Elif, benim dışında, babanın dışında hiç kimseyle okuldan ayrılmıyorsun, anlaşıldı mı? Ay burası Elif'in sırasıydı galiba. Elif ben de okula yazacağım senin yan... Ben de okula yazacağım, senin sıra arkadaşın ben olacağım, anlaştık mı?
Hayır, Bücür benim sıra arkadaşım.
Ne bücürü kız, kedinin okulda ne işi var?
Senin ne işin var asıl? Sen kocaman.
Evet bence de doğru söylüyor. Senin yaşın gelmiş otuz beş kırka yani, senin ne işin var? Yok ya ben söyleyeceğim, okumadım, ben burada okumak istiyorum diyeceğim. Elif hadi gidiyoruz, seni geçenki parka götüreceğim ben, hadi. Hayır öyle bir şey yok, nereye götürüyorsun Elif? Elif Sinem seni alıp parka götürecekmiş. Geçenki parkurla kilitledi ya, biz oraya götürecekmiş anneciğim ya.
Hayır, hayır.
Tabii ki de hayır. Otur anneciğim, öğretmen masasına otur sen bakayım. Seni ben götüreceğim arabayla. Yalnız bir şey diyeceğim Elif. Bu bizim arabayla gelmek isterse ne yapacağız?
Bilmiyorum. Anne şimdi bak demir adama şeyler öğreteceğim.
Elif buldum. Buradan Demir Adam'ın videosunu açalım. O seyrede dursun, biz kaçalım, ne dersin? Hadi aç bakayım anneciğim. Sinem Oyunda kanalından aç. Kendi kendini seyretsin şaşkın. Bak Demir Adam. Demir Adam sana bir haberimiz var. Sen ünlü oldun biliyor musun? Bak senin videonu açacak şimdi. Gerçekten mi ya? Benim videomu mu yayınladınız siz? İyi tamam, seyrederim ben ya. Ama önce seyredeyim sonra gidelim. Ben süreceğim arabayı ona göre ha. Arabayı ben kullanacağım.
Hayır'a basacağım.
Ver bakayım anahtarı. Anahtarı ver bakayım bana. Ya bir dakika, sen filmini seyret. Biz kantinden sana abur cubur almaya gideceğiz. Sonra birlikte gideriz, sana anahtarı da vereceğim. Söz, tamam mı? İyi tamam, kabul. Hadi aç kızım, aç aç aç. Sinem oyunda Demir Adam. Demir Adam yaz anneciğim. Bak senin adını verdik videoya, duyuyor musun? Oo harika ya. Hadi Demir Adam anneciğim, Demir Adam yaz bakalım Demir Adam'ı. Tamam Demir Adam. Elif Sinem Demir gibi değil mi anneciğim? Senin soyadınla aynı. Demir, Demir, Demir. Anneciğim. Çabuk çabuk çabuk, harikasın. Tamam tamam tamam, şuradan seçebilirsin. Hadi. Bu Demir Adam. Bak buradasın, gördün mü Demir Adam? Bak senin videon. Elif Sinem drift karını kaçırırken çekmiştim ben seni. Bak aşağıda da parkur var, görüyor musun? Vay be, harikaymış ya. E, hadi kantinden bana ne getiriyorsunuz? Hadi bakayım bana bir tost, bir kola, bir şeyler bir şeyler getirin. Karnım çok acıktı benim ya. Oldu bağış üstüne. Ya da neyse tamam alacağız, tamam sen burada bekle hadi. Anneciğim önünden çekil, seyretsin o. Gel bakayım sen şu çantanı al. Tak bakayım çantanı. Şey para içinde de Demir Adam, biz içinden parayla sana bir şeyler alacağız değil mi Elif Sinem?
Ya ben de kaçıyorsunuz sandım. İyi hadi çabuk getirin, acıktım ben, videoyu seyredeceğim hadi. Oo ne güzel çıkmışım, ne kadar yakışıklı çıkmışım ben ya. Elif çık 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 gel Elif daha konuşuyorsun demir adamla ya. Burayı kilitlemenin bir yöntemi yok mu anneciğim, şurayı kilitlesek? Anahtar da yok. Biz burada görevlerden istesek anahtar, onu sınıfa kilitlesek.
Onlar da gitti.
İyi o zaman biz ne yapıyoruz? Kaçıyoruz. Koş anneciğim koş, arabaya gidiyoruz. Kurtulduk demir adamdan. Hayır ne kantini, yakalar bizi, doğru arabaya. Ee video bitti, bunlar niye gelmedi? Bir dakika ya. Bu kız okul çantasını almıştı. Kesin kaçtılar. Hemen o arabaya binmem lazım. Çabuk çabuk çabuk. Nereye gitti bunlar ya? Hemen yetişmem lazım benim bunlara. Elif burası çıkış değil.
Anne ben
Nereye götürdün bizi? Okulun arkasına gittik şu an biz.
sana çok tatlı bir köpek var.
Elif demir adam yakalar bizi. Arabamıza gitmemiz lazım. Bizden önce arabaya giderse kaçırır arabayı. Arabanın anahtarını da üzerinde unuttum. Elif nereye götürüyorsun?
Oh no!
Oyun parkında mı oynayacağız ya? Aa burada köpek var. Okulun köpeği mi bu? Hii, bu ne kadar güzel böyle. Aman Allah'ım çok tatlı. Kız bu peluş oyuncak gibi aynı. Adı ne bunun?
Unuttum ha.
Elif sen her gün bunu mu seviyorsun? Bücürün büyümüş hali gibi topacık kafası var baksana. Aa Murat. Murat.
Ne, ne diyorsunuz?
Murat sen arabadan indin mi?
Evet.
Arabanın anahtarı nerede?
Arabanın anahtarını şey geldi. Demir adam geldi, ona verdim. O götürecekmiş bizi.
Murat saçmalama, sen niye böyle bir şey yaptın Elif Sinem?
Elif'i ben götüreceğim senden izin aldım dedi. Zehra yengeden izin aldım dedi.
Ya ben izin falan vermedim, biz kaçıyorduk. Elif Sinem bizi köpeğin yanına getirdi.
Koş o zaman, arabayı kaçırıyor, koş.
Kızım koş, demir adam arabayı kaçırıyor. Egemen de içinde uyuyordu ya. Elif. Ay köpek seviyor baban, ayrılamıyor köpekten, görüyor musun Elif? Yalnız çok güzelmiş ya, bunun adı ne acaba? Şunun güzelliğine, temizliğine bakar mısınız arkadaşlar? Peluş hayvan gibi.
Tüyleri böyle bir sürüydü, kestirmişler.
Ama çok güzel olmuş.
Evet.
Neyse ya Elif, biz köpeği sevmeye daldık.
Gel şuradan gizli bir yol var anne.
Araba gidiyor. Hemen gizli yoldan gidiyoruz. Kestirme yol değil mi anneciğim?
Evet buraya kestim.
Siz burada oynuyor musunuz ya?
Ya bir şey olmaz, o bizi götürür. Demir adama güvenelim ya.
Ay demir adam gelse de şurada oynasaydı da biz de kaçsaydık ne güzel olurdu. Ah Murat, arabanın anahtarını niye verdin?
Demir adam da bizle gelsin, gelsin bizle.
Aa bir de yanımıza arkadaş olarak onu mu götürecek?
Evet.
Gizli gizli işler çeviriyor ya o da. Değil mi Elif? Sonunda okulun önüne geldik yani. Elif kestirme dedin, nereleri gezdik biz ya? Hadi hemen gidelim, arabamıza gidelim çabuk. Bir dakika bir dakika. Elif Sinem gel bakayım. Biz bu güvenliğe tembihlemedik mi? Elif Sinem'in adıyla içeriye hiç kimseyi alma diye. Elif Sinem demedik mi güvenlikçi abine? Hadi gidip hesap soracağız, yürü. Gel bakayım gel. Ha işte orada güvenlikçi abi. Şimdi ben ona sorarım niye içeriye aldı demir adamı. Gel bakayım sen sor anneciğim gel. Buraya demir adam geldi beni kaçırıyordu da sen niye içeriye aldın de hadi. Sorsana anneciğim. Murat sen sor ya. Merhaba güvenlik bey. Demir adam içeri girmiş, niye müsaade ettiniz ya?
Ee, onu şey aldık. E, test amaçlı aldık içeri. Biliyoruz içeri girdik.
Elif'i kaçıracaktı az kalsın.
Kaçıramaz. Bizim her yerde şeyimiz var. Kameramız var.
Aa kamerayla seyrediyorlar, görüyor musun?
Ya test için almışlar.
Kamerayla izliyoruz.
Bir şey yok, korkma ya.
Test ya test.
Demir adam bir şey yapmaz.
Evet.
İyi tamam, bir seferlik affediyoruz değil mi? Hadi gidelim, hadi görüşürüz, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Mutlu hafta sonları, hadi gidelim.
Elif sana bir sürprizim var, videonun sonunda söyleyeceğiz değil mi Murat? Arabanın ışıkları açık gitmemiş çak. Bizi burada bıraktı zannettim. Geç anneciğim bin arabaya çabuk. Anneciğim kapıları mı kilitlemiş? Demir adam açsana kapıyı ya. Aa dışarıda kaldık iyi mi? Kapıları kilitlemiş şaşkın. Demir adam aç kapıyı. Açmıyor Elif, ne yapacağız şimdi? Aç kapıyı ya, açsana. Sonunda açtı, geç anneciğim hadi. Ha sonunda. Aa Murat, Demir adam nerede?
Güvenlikle hallettik ya. İçeriye kilitledik, orada yarın gelecek.
Kilitledin mi içeriye?
Evet.
Nereye kilitlediniz içeriye?
Güvenlik, güvenlik alanlar.
Oo süper, kurtulduk desene.
Hadi gidelim. Evet.
Elif Sinem. Egemen de arabada uyumuş. Elif kurtulduk Demir adamdan. Hadi gidiyoruz, sürprizimizi söyleyelim mi Elif Sinem'e?
Evet.
Hayır.
Sana sürprizimiz yarın köpük partisi olan tekne turu yapacağız. <laughs> Elif Sinem de bayıldı. Hadi gidiyoruz. Anniş, anniş aşağıda gizemli balonlar var. Dondurmacı Rod getirdi. Koş. Ay Elif Sinem neredesin ya? Hiçbir yerde Elif Sinem'i de bulamıyorum. Elif. Aa, bu Bücür'ün sesi değil mi ya? Bücür? Ne oldu anneciğim? Anniş koş koş, burada gizemli balonlar var. Bak. Aa bakayım. Ha nerede gizemli balonlar? E, bur e burada yok gizemli balon. Nerede bu gizemli? Ha, İnanmıyorum, bu balonlar yine nereden çıktı? Elif Sinem'in haberi yok mu bundan? Acaba Elif Sinem mi süsledi burayı ya? Aa parti falan yapmak istedi galiba. Elif. Elif Sinem?
Efendim?
Anneciğim mutfaktaki balonları sen mi astın?
Yo anne.
Kızım görmedin mi mutfaktaki balonları?
Ne balonu anne?
Gel bak bak orada balonlar var. Ben sen parti için hazırladın sandım.
Hayır tamam.
Bak işte burada balonlar.
Anne. Yok anne ben yapmadım. Sen mi hazırladın?
Ya ben hazırlamadım. Bücür seslendi biliyor musun? Anniş koş anniş koş diye. Şu balonlara baksana, rengarenk çeşit çeşit. Bu yine dondurmacı Rod'un işi mi yoksa?
Patlatmak istiyorum.
Elif bir dur, hayır bunlar da gizemli olabilir. İçinden ne çıkacağını bilmiyoruz Elif, sakın patlatma. Bunu Rod mu getirdi yoksa? Hayır Elif patlatma anneciğim. Ya kim getirdi onu bulmamız lazım.
Hayır bakacağım.
Neredesin Rod? Rod buralarda mı?
Anne.
Rod neredesin?
Şey dedi ya Bücür Rot.
E, Rod nerede? Rod yukarı mı çıktı yoksa bu şaşkın? Rod neredesin?
Anne belki yapıp kaçmış olabilir.
Evet kaçmış olabilir anneciğim, bakayım. Patlatacağız mı şimdi bunları?
Evet.
Bence patlatmayalım Elif, korkunç görünüyor.
Anne çok merak ediyorum. Bu, bu sefer üstünde soru işareti falan da yok.
Elif Sinem yoksa bunları baban mı astı ya?
Bilmiyorum.
Bence de bunlar gizemli balon ama ben yine de içinden ne çıkacağını bilmiyorum. Baksana yeşil, kırmızı, sarı, mavi.
Anne.
Elif hayır patlatma anneciğim ya, ben korkuyorum. Önce dondurmacı Rod'u bulmamız lazım. Bunları o mu getirdi?
Anne kaçmış işte, görmüyor musun?
Ya anneciğim nereye kaçtı ya? Bunları kesin gelirdi o, beraber patlatalım derdi.
Bir, iki,
Eyvah eyvah Elif Sinem patlatıyor.
üç.
Yeşil renkten mi başlayacaksın?
Evet, bir, İki.
Bence içi boş çıkacak. Bence bunları baban astı ama yine de deneyelim. Bir, iki.
Bir. İki. Üç. Aa!
Aa, Elif Sinem içinden Fnef Chica çıktı. Elif Sinem, bu nereden geldi böyle? Şuna bak.
Bilmiyorum.
E, bu dans edip duruyor.
Tenge, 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 tenge.
Yok anneciğim, bu tenge çocuk değil. Bu bildiğin Freddy Chica. Şuna bak, Freddy'deki Chica bu.
Anne belki onu patlatırsam gider.
Sence gider mi, emin misin? Ya yok, bence patlatmayalım. Bunun gitmesinin bir yolu vardır belki ya. Elif Sinem, bence ona patlat, onu patlat. Arkasından geç, tamam mı? Patlatacaksın onu iğneyle, belki o zaman gider. Freddy'yi patlatman lazım. Chica'yı patlatman lazım.
Bir, iki.
Hadi Elif Sinem patlat gitsin buradan. Bir, iki, bak ya onunla dans ediyor. Ve üç. Aa, gitti. Elif Sinem, bunlar da balon gibi patlıyormuş. Kırmızı renk. Ay Elif, bundan ne çıkacak acaba?
Bonbon çıkar mı?
Bonbon mu? Yok, bence bonbon çıkmaz. Kesin bunun arkadaşları çıkacak Elif Sinem.
Kesin.
Bu kimin sürprizi Elif?
Bir.
Sürpriz de değil. Kötü bir sürpriz oldu bu bence.
Bilmiyorum.
Neyse hadi kırmızıyı patlatıyoruz.
Bir. İki.
İki, üç. Aa, Foxy çıktı şimdi de Elif. Aa, bu da müzik aleti çalıyor onunla birlikte. Ama bu müzik aletinin sesi gelmiyor. Bunlar ne yapıyor? Elif Sinem, sana bir şey daha diyeceğim. Bunun gözü korsan gibi, tek gözü bantlı, baksana. Elif, bu tavşan mı tilki mi? Sen ne yapıyorsun Elif? Sen de ona eşlik mi ediyorsun?
Evet.
Elif Sinem, bu tavşan mı tilki mi?
Bilmiyorum.
Bence bu tilkiye benziyor.
Anne patlatayım mı?
Bence patlat gitsin anneciğim.
Bir. İki.
İki, üç. Elif Sinem gitti. Bu da gitti. Kurtulduk. Acaba sarı renkten ne çıkacak? Elif Sinem, Freddy'nin arkadaşları çıkıp duruyor habire. Bu sefer hangi arkadaş gelecek acaba?
Bir.
Bir, iki, üç.
İki. Anne.
Eyvah!
Kafamı biraz ağır hissediyorum.
Elif Sinem, endişelenme ama sana bir şey diyeceğim. Ağırlıktan yere düştün resmen. Dur anneciğim, kalk kalk dayan. Yalnız bir şey diyeceğim. Senin kafan kocaman bir toya dönüştü.
Ne?
Evet anneciğim, toy karakterine dönüştün sen. Yalnız çok sevimli, yanakları böyle pembiş pembiş civcive benziyor.
Patlatmam gerekiyor.
Elif Sinem, kafanı patlatmayacaksın değil mi?
Bir, iki.
Hayır Elif, yok yok. Elif hayır, tehlikeli olabilir. Acaba nasıl yapsak? Ben şöyle bir iki üç desem öyle gider mi? Deneyelim mi? Hadi deniyoruz.
Bilmiyorum.
bir, iki, üç. Aa, işe yaradı Elif Sinem.
Evet.
Evet kurtuldum bak. Elin yüzün gayet normal şu an.
Oh.
Ve mavi renkten ben çok korkuyorum. Yine sana olursa bir şey hadi.
Ben... Olmaz.
Yok Elif Sinem yapma.
Bir, iki,
Elif yapma. iki, üç. Aa Elif Sinem, mavi balondan Bonnie çıktı.
F NAF Bonnie bakar mısın? Bu da müzik aleti çalıyor. Elif yapma öyle ya. Bu da müzik aleti çalıyor. Ay yalnız bu sevimli kulakları falan çok güzel oynuyor.
Patlatmak istiyorum.
Bence patlatma, bence çok tatlı. Bu dursun mu burada?
Dursun sen buraya geç bakayım.
Ay Elif Sinem, yalnız ben endişeleniyorum.
Ne?
Bu burada diye biz bunu burada tutarsak diğer arkadaşlar hepsi birden gelirse bence bunu da patlatalım.
Evet. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Gitti. Gitti Elif Sinem, bu da gitti.
Oh.
Son kez bu turuncu balon kaldı.
Bir, iki.
Elif patlatma, o dursun. Bence patlatma.
Bir patlatacağım.
Yok anneciğim o dursun. Bence dursun Elif lütfen.
Bir, iki.
Ya lütfen. Hii, Elif Sinem tenge tenge çocuğa dönüştü. Hayır ben Elif Sinem değilim. Elif Sinem içeride. Nasıl ya? Sensin işte Elif Sinem. Onun kılığına girmişsin. Hayır hayır ben değilim. Ya sen ne yapıyorsun? Böyle dans mı ediyorsun? Evet ben tenge çocuk dans ediyorum. Ve çok eğleniyorum. Elif Sinem'i içeride paketledim. Ya Elif Sinem'in kıyafeti ama senin üzerindeki. Evet Elif Sinem'in kılığında geldim ama ben tenge çocuğum. Hadi git de ona bak istersen. Bak doğruyu söyle, bir tuzak değil değil mi bu? Hayır tuzak falan değil, aç apaçık söylüyorum işte, Elif Sinem'i içeride paketledim, git bak. Allah Allah bu ne diyor ya? Elif Sinem, Bücür ne oldu? Ay Bücür'de de var bir haller.
Anne anne kurtar beni.
Ha, Elif Sinem kim yaptı bunu sana?
Denge çocuk.
Yalnız bir şey diyeceğim Elif Sinem, tenge çocuk senin kıyafetlerin aynısını giymiş gelmiş.
Ne?
Evet Elif Sinem'i taklit ettim ve Elif Sinem'i paketledim diyor. Resmen seni paketlemiş.
Yoruldum ben.
Yoruldun mu? Ayakta durmaktan mı yoruldun? Elif ben seni nasıl kurtaracağım ya? Ay Elif dur. Hii, eyvah Elif Sinem düştü ya. Resmen çocuğumu paketlemiş. Şuna bak. Elif seni nasıl kurtaracağım anneciğim? Ay Elif çok zor seni buradan kurtarmam. Aa, yırtılıyormuş bu.
Kendim kurtarırım.
Kendin kurtarabilir misin kendini?
Evet.
Hadi anneciğim seni kurtaralım. Ay.
Sadece elimi aç.
Ya tenge çocuk ne yaptın sen? Bak ben sana demedim Elif Sinem oraya paketledim işte. Yalnız onu bir tek sen kurtarabilirsin. Eğer kurtarmazsan onu da alıp kendi kabileme götüreceğim. Ya saçmalama ya, git buradan ya, istemiyorum seni. Elif. Elif hemen seni kurtarmalıyım anneciğim ya. Nereden çıktı bu tenge çocuk?
Evet. Elimi kurtar.
Ay kurtardık anneciğim, kolay oldu vallahi.
Tamam.
Dur bakalım. Bücür gel bakayım buraya, yardım et. Senin patilerin çok işe yarar, tırnakların, gel. Şuna bak ya, Bücür hiç yardım etmiyor Elif.
Şurada.
Ay Elif, tenge çocuk.
Anne bunu nasıl alacağım?
Nereye gitti bu ya? Elif Sinem gitmiş. Biz de onu paketleyelim mi bununla, ne dersin? Bak ya Bücür içine girecek. Bücür sakın, sakın içine girme. Elif Sinem gel bakalım, bulalım şu tenge çocuğu. Bücür bize göster tenge çocuk nerede? Neredesin sen? Nereye kayboldu bu ya? Burada mı acaba? Aa burada da yok. Bücür nerede o, bize yerini göster. Ay Bücür de hiç yardım etmiyor.
Anne bulacağım bunu.
Neyle bulacaksın anneciğim? Cadının süpürgesiyle mi bulacaksın?
Hokus pokus.
Gitmiş bence, gitmiş. Gel bakalım kapıya. Aa kapı mı açık yoksa?
Bücür bekle.
Aa Elif kapı açık.
Bücürü tut anneciğim. Kapı açık. Kapıdan kaçmış gitmiş tenge çocuk.
Anne.
Ne oldu?
Buldum. Ben de onunla gidebilirim.
Cadı süpürgesine mi binip gideceksin şaşkın?
Bir, iki, üç. Hemen.
Yalnız Elif, bu balonlar var ya çok gizemliydi gerçekten. İçinden Freddy'nin arkadaşları çıktı. En son o tenge çocuğu hiç beklemiyordum ben. Hele seni paketlemesini hiç beklemiyordum.
Hokus pokus. Tengi'nin kabilesine götür beni.
Elif saçmalama.
Tak tak.
Elif saçmalama ya.
Pokus.
Hiçbir yere gidemezsin.
Abra.
Ver bana.
Kadabra.
Hiç de bir yere gidemezsin. Ver bakayım bu cadının süpürgesi. Cadıyı çağıracak şimdi de şaşkın. Al kediyi içeriye git. Bir daha da balon falan patlatmayacağız. Bücür. Annem ne yapıyor ya Bücür? Ay bak bak ya sopayı aldı elimden. Şaşkına bak. Hadi içeriye yürü bakayım. Elif Sinem.
Anne.
Oy çok tatlı Bücürüm benim.
Dur dur dur.